Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Lego Speed Champions'ın Lego'nun Speed Champions serisinden McLaren Formula bir aracını açacağız. Gördüğünüz gibi bu iki bin yirmi üç serisinden kalma bir set. Aslında polybag bu. Evet. Bu paketi bugün sizlerle beraber açacağız. Evet. Burada da gördüğünüz gibi McLaren Formula bir Team yazıyor. Hemen şuradan açalım. Makasla keselim hatta. Evet. Açalım bakalım. Evet. Şimdi içinden içinden bir adet katalog çıktı. Bir adet de böyle bir kutu çıktı. Ve tabii ki de parçalarımız da burada. Parçalarımızla beraber evet açalım şu kutumuzu. Bakalım. Evet şöyle. İçinden bir adet sticker ile katalog çıkıyor. Ve Lego paketimizi de hemen yapalım. Söz üstü. Başlayalım bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, Formula bir McLaren'ın Formula bir aracı bitti. Gördüğünüz gibi <laughs> birazcık böyle e, küçük durdu ama bu arkadaşlar, evet, bu Formula bir Lego arkadaşlar Formula bir ile anlaştığı için o yüzden iki bin yirmi üç e, özel. Bunun aslında seti de var, evet. Büyük böyle e, iki yüz parçalık falan. Bir de bunun minini yapalım demişler, evet gerçekten. Lego Speed Champions'ta gerçekten koleksiyoncular için güzel bir e, araba seti olmuş, yani paketi. Bununla bakın tekerlerin boyutu aynı ama arabaların boyu aynı değil.
Gerçekten güzelmiş. Ve tabii ki de McLaren takımı gerçekten e, Formula bir ile anlaşmıştı yani. Lego Formula bir ile anlaştı yani. Şu anda arkadaşlar McLaren takımında e, Lando Norris var. Yani arkadaşlar şu an e, Formula bir yani takımında arkadaşlar şu anda Lando Norris ve Oscar Piastri var. Artan parçalarımız da şunlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu yuvarlak şey ne diye derseniz arkadaşlar tabii ki de o da sürücüye benzetmeye çalışmışlar. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi şurada kırmızı parçalar var. Şu arkadaki kırmızı parçada tabii ki de e, Formula birler arkadaşlar. Tabii ki de çok teknolojik araçlar şu anda. Mesela frene bastığında hemen böyle çok hızlı bir şekilde duruyor. Mesela böyle pit stop için böyle frene bastığında o kırmızı yani frenler yanıyor. Fren yanıyor hemen orada. Ve tabii ki de arkadaşlar e, yani Formula bir serisi de gerçekten bayağı bir güzel ve ben bu arabayı da bayağı bir beğendim. Evet, gerçekten Lego koleksiyoncular için gerçekten bayağı bir güzel bir araba olmuş. Ve tabii ki de arkadaşlar ve tabii ki de arkadaşlar kaç aylardır e, böyle böyle bir video çekmemiştim. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar zaten yaz ayı da bitti. Ee, yani zaten arkadaşlar artık yani ee, ara ara video atıyorum artık arkadaşlar. Evet. Yani böyle zamanım olduğunda falan böyle atıyorum video falan. Sizler için atıyorum mesela video. Bu arada arkadaşlar e, sizler için YouTube kanalımızın e, yeni profil fotoğrafı Aslan T V yazan siyah bir logo yaptım arkadaşlar. Evet. Artık bir teşekkürünüzü alırım arkadaşlar. Evet, araca gelecek olursa, e, olursak eğer arkadaşlar. Tabii ki de gerçekten Formula'da bakın evet. Turuncu ve siyah mavi renkleriyle beraber bayağı bir güzel olmuş. Evet. Ve çok da böyle aynı böyle bir Hot Wheels'ın boyutuyla aynı. Hot Wheels bundan da Allah. Hot Wheels bundan da küçük kalıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü burada şey var zaten. Bu oda da Bir dakika. Ve tabii ki de diğer Formula bir oranı derece de oradaymış ya. <laughs> Dereceyi oraya koymuştuk, kusura bakmayın. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar yani e, Lego arkadaşlar zaten bir sürü set çıkardı bu aralar. Ve arkadaşlar tabii ki de ben benim en çok sevdiğim takım da Oracle Red Bull ile Ferrari, McLaren'ı severim. Bugüne kadar bir sürü Lego setleri yaptık. Bir sürü setler açtık. Biliyorsunuz ki gerçekten yani bu zamana kadar bulduğum her şeyi açtım, açtım sizler için. Hatta dün Lilo ve Stitch'in oyuncağını bile açtım sizler için. Hatta şurada duruyor. Şurada da Milka paketi var. Onun ellerde bir paket gözüküyor ya. Evet. Araç gerçekten bayağı güzelmiş. Şurada da McLaren yazıyor. Şurada da logo var. Şöyle altmış numara yazıyor. Araç güzelmiş. Ben beğendim. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Daha fazla video uzamasın arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınız. Gerçekten çok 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 sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Görüşürüz.